Eş başkanımız başta olmak üzere 8 tane arkadaşımız gözaltına alındı. Bir pandemiyi yönetemediklerini söylediğimiz için ve başarısız olduklarını ima ettiğimiz için bizim yöneticilerimize ve arkadaşlarımıza sebebini bilmediğimiz ama her zamanki gibi uydurma sebeplerle gözaltına alındılar.
Son günlerde siyaset mafya ilişkilerinin gün yüzüne çıktığı, adeta lağımın patlayıp pisliğin her yanı sardığı bir dönem yaşıyoruz. Kirli ilişkiler deşifre oldukça gündem saptırma amaçlı emek ve demokrasi güçlerine, toplumsal muhalefetin tüm bileşenlerine yönelik gözaltı operasyonları da ne tesadüftür ki artmaya başladı. Siyasal iktidar her sıkıştığında içeride ve dışarıda yeni düşmanlar yaratarak toplumu kutuplaştırma, karşıtlaştırma siyaseti güderek kendi ömrünü uzatmaya çalışıyor. 1,5 yıldır süren salgın boyunca sağlık emekçileri başta olmak üzere halkımızın sağlığı için yeterli tedbirleri almayan iktidar, daha önce de çok kez yaşadığımız gibi sağlık hakkı ve sağlık emekçilerinin haklı mücadelesinin öncüllerine yöneliyor, onlara saldırıyor. Yönetemedikleri salgının hesabını vermeyenler, ölümleri engellemeyenler, ölümler olmasın diye mücadele edenlere saldırmaktan çekinmiyor oysa. Buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Daha önce defalarca da dediğimiz gibi, mücadele edecek kişileri korkutmayı, sindirmeyi başaramayacaksınız. Sağlık emekçilerinin haklarının savunucusu olmaktan, halkın sağlık hakkı mücadelesinin neferi olmaktan bir adım dahi geri atmayacağız. Baskılarınız, gözaltılarınız, mobinginiz, şiddetiniz karşısında boyun eğmeyeceğiz.
SES 1,5 yıldır süren bu Covid mücadelesine eleştirel gözle bakabilen ve Covid mücadelesinin çok daha düzgün olabilmesi için mücadele eden, bunu dillendirmekten asla çekinmeyen bir örgütlenme, bir mücadele anlayışı koydu önüne ve bu o anlamda çok ciddi bir prestij kazandı. Yani sağlık çalışanları arasında çok ciddi bir prestij kazandı. İşte bu operasyon aslında bu prestiji ortadan kaldırmak ve SES örgütlülüğüne bir darbe vurma açısından da başkanımızın söylediği şeylere ilaveten bu açıdan da yapılmış bir operasyondur. Bu anlamda ben ne gözaltına alınan arkadaşların ne dışarıda mücadeleyi devam ettiren arkadaşların bu tür operasyonlarla yılmayacağını ve Covid mücadelesinde de aynı şekilde kararlılıklarını sürdüreceklerini düşünüyorum. Bir an önce serbest bırakılmalarını diliyorum.
KESK ve bileşenleri olarak 80'li yılların sonunda emek mücadelesiyle birlikte bu ülkede demokrasi, hukuk, hak, adalet, eşitlik, barış ve kardeşlik mücadelesi de yürütmeye başladı. 90'lı yıllarda KESK olarak birçok baskıya, sürgüne maruz kaldı. Birçok arkadaşımız sürgün edildi. Hatta canlarına kastedildi. Geldiğimiz süreçte 15 Temmuz'da 15 Temmuz'dan sonra çıkarılan KHK'larla birçok arkadaşımız yine işsiz kaldı. Bütün bu baskılar, sürgünler, katledilmeler hiçbir zaman KESK ve bileşenleri, KESK çalışanlarını yıldırmadı. Emek demokrasi mücadelemiz devam etti. Bu arkadaşlarımızın yanındayız, destekliyoruz ve bir an önce salıvermelerini istiyoruz. Baskılar KESK'leri ve bileşenlerini yıldıramayacak.